Vallahi.
Ya bir de sonuçta Erzurum Büyükşehir Belediyesi orada. Ön abi rahat ol, rahat ol. Hiç rahat ol abicim, hiç sorun yok. Aynen. Ne zaman geri saymaya başlarsan
2, 1, şimdi.
çok yavaş. Ve rüzgar da arka rüzgar.
Şimdi.
Güzel.
Gidiyorum.
Hadi yaklaş.
3, 2, 1, şimdi.
Bak sonra
Şimdi.
Harika. 90 off.
Gidiyorum.
Tamam.
3, 2, 1.
Çok güzel. Süper. Dön.
Mert de geldi.
Google'lar ellerine hemen. Şu an çok güzel, her şey hazır olduğunda.
Şimdi.
Böyle güzel öyle.
Evet.
Şurada metal bir çerçeve var.
Hayır, düz değildi. Sen böyle Ben burayı ilk 2016 yılı Haziran ayında gelmiştim. Burayı gördüğümde gördüğüm şeyin gerçek olup olmadığını böyle birkaç gün düşündüm zaten. Çünkü dünyada birçok ülkeyi görüp, gezip, atlayıp birçok şeyi tecrübe etmiş biri olarak burayı gördüğümde Türkiye'de böyle bir yer olması beni ya, akıl almaz heyecanlandırmıştı. İlk geldiğimde henüz anlamaya çalıştım. Burada ben yaklaşık 3 tane yeni atlayış noktası açmıştım. Ve bunu da Dünya Base Jump haritasına işlemiştim. Ardından dünyadaki arkadaşlarım burayı gördüler ve ben buranın çok büyük bir potansiyele sahip olduğunu çok iyi biliyorum. İddialı olduğum için de bu konuda 2 yıl sonra Uzundere Belediyesi'nin katkılarıyla 2018 yılında dünyanın en iyi yarası adam dedikleri wingsuit sporcularıyla birlikte biz buraya tekrar geldik, 15 kişi. Onların gelmesiyle burada benim daha önce açtığım 4 tane exit noktası yaklaşık 15 exit noktasına çıktı. Hepsi burayı görünce çok etkilendiler. Çünkü bu vadinin içine girdiğinde şurası Yıkıklar Köyü. Sağ tarafa baktığında en az 6-7 tane wingsuit exit'i. Burada 3 tane normal base jump exit'i. Cevizli tarafında belki Türkiye'nin en iyi wingsuit exitlerinden biri.
Tamam. Tamam. Hazır olduğunda söyle bana.
9 yıldır hava sporlarıyla ilgileniyorum. Yamaç paraşütüyle başladım. Ondan sonra serbest paraşüte geçiş yaptım. Asıl branşım skydive. Uçaktan atlıyorum. İşte Cengiz abilerin videolarını izleyerek burayı çok merak ediyordum. Onlarla beraber buraya gelmek için bayağı bir bekledim diyebilirim. Burası gerçekten bizim için bir oyun alanı, bir böyle oyun parkı gibi. Zaten anlatıyordu Ferdi de aynı şekilde. Yani nereye baksan exit, nereye baksan take off, işte kalkış alanı diye ama bu kadarını beklemiyordum. Çok büyüleyici manzarası. Ben aynı zamanda Ölüdeniz'de Speedfly ile uçuyorum. Daha küçük ve daha hızlı bir paraşüt. Saatte Cengiz abinin dediği gibi 90-100 kilometre, hatta hızlandırdığın zaman 120'lere bile ulaşıyor ve dağ, ağaçlara, yani objeye yakın uçabiliyorsun onunla, o paraşütlerle. Burada da o paraşütle uçuş yapmak istiyorum.